Merhabalar, ismim Rıza Yıldız. Tekirdağ Çerkezköy'ünde ikamet etmekteyim. Yaklaşık 5 ay önce saç ektirmek için karar verdiğimde daha önce itina arkadaşlarla istişare ederek İstanbul Beşiktaş'ta Haircom TR Saç Ekim Merkezi ile tanıştım. Daha önceden aynaya bakmakta cesaretim yoktu. Şimdi saç ektirdikten sonra daha özgüven bir hale geldim. Zaten görüyorsunuz saçlarımı. 5 ayda bu duruma geldi. Sonuçtan gayet memnunum. Saç ekim merkezindeki Serdar Bey'le irtibata geçtim. Sağ olsun, çok yardımcı oldu. Sonuç bu. Güzel bir sonuç aldık. Herkes güzel ilgileniyor. Saç ekim için düşünen arkadaşları cesaret etsinler. Korkacak bir durum yok. Ağrı acı yok. Buyursun gelsinler. Serdar Bey'le tanışsınlar. Gerçekten insan kendini daha iyi hissediyor, daha motive hissediyor. Gördüğünüz gibi zaten 5 aylık bir sonuç bu. Bunun sonrası var. 6, 7 ay, 8 ay, bir yıl sonrasını düşünemiyorum. Saç ektirmeden önceki görüntülerim de mevcut. Onunla bunun arasındaki farkı göreceksiniz. Dediğim gibi korkacak bir durum yok. Buyurun gelin. Hair.com.tr Saç Ekim Merkezi'nde Beşiktaş'ta saç ektirebilirsiniz. Teşekkürler.